Geçen sene size biliyorsunuz Tanyer'in ağarmasını anlatmıştım. Ama bu sene bir değişiklik oldu. Geçen sene en az 40 dakika diyorduk, bu sene 70 dakikayı buldu değil mi? Hatta 70 dakikayı geçiyor. Peki bu değişiklik nereden oldu? Bu değişiklik şuradan oldu. Seher vaktini keşfetmiş olduk. Bu, bu dönemde. Biz seher vakti diye bir vakti hep biliriz. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala seherlerde istiğfar eden, bağışlama dileğinde bulunan müminleri hep met eder. Ama seher vakti ne zaman başlar, ne zaman biter sorusunun benim kafamda bir cevabı yoktu. Bu araştırmaları yapınca şu ortaya çıktı. Allahü Teala, "Vallerine cahedu fi nerenehtiyen nehum buyuruyor. Bizim yolumuzda gayret gösterenleri mutlaka yollarımıza yönlendiririz buyuruyor. İşte yıllardır durmadan çalışınca Cenab-ı Hak da onu lütfetti. İlgili ayetler, ilgili hadisler çok net bir şekilde seher vaktini ortaya çıkardı. Seher vakti doğu ufkuna ilk ışıkların gelmeye başladığı vakit. Arapçada seher, gündüzün ışıklarıyla gecenin karanlıklarının karışmaya başladığı, gündüzden işaretler dün ortaya çıkmaya başladığı zaman dilimi için kullanılıyor. Ufukta ilk aydınlanmayı pek anlayamıyorsunuz. Çok yukarılarda başlıyor. Sonra yavaş yavaş aşağıya iniyor. Sonra şöyle bakıyorsunuz bir dağ gibi bir kubbe oluşmuş yavaş yavaş yukarıya doğru çıkan büyük bir ışık kubbesi o seher vakti. Ve sahur vakti. Seher ile sahur aynı. Tabiatın ilk uyanmaya başladığı vakit. Ve subhi ida teneffes sabahın nefeslenmeye nefes başladığı vakit ilk soluklanmaya başladığı vakit. Ufukta güneşten gelen ışıklar yükseliyor, yayılıyor. Bir müddet sonra bakıyorsunuz ki ufkun alt tarafında şöyle enlemesine kalın bir kırmızı çizgi koridoru oluşuyor o kırmızı çizgi ufku yarıyor. Ya da kırmızı şerit diyelim ya da kuşak diyelim. Parlak ve kırmızı bir kuşak oluşuyor. O ufku yarıyor. fecr kelimesinin anlamı bu. fecra yarmak demektir. İşte bu kızıl ışık ufku yarıyor boydan boya ikiye ayırıyor. Peki bu fecr olduğu zaman oruca başlayacak mıyız? Bu fecr. Ufkun alt tarafı da siyah. Çünkü o kara parçası. Burası simsiyah. Burada bir kırmızı bir ışık koridoru var. Oruca başlayacak mıyız? Diyor ki Allahü Teala Hatta yetebeyyene lekum el haytul ebyad Size göre beyaz çizgi net bir şekilde ortaya çıkıncaya kadar diyor. O beyazlık ufkun tam bu kırmızılığın üstünden uza, uzayıp giden bir beyaz hat oluşturuyor enlemesine. O üstteki o büyük şey değil. Onun için Peygamberimiz diyor ki yayılarak yükselen beyazlık fecir değildir diyor. Ufku enlemesine yaran kırmızılıktır diyor. Kızıllıktır. Ama o kızıllıkla da değil, o kızıllığın üzerinde bir beyazlık oluştuğu zaman, bir beyaz kuşak oluştuğu zaman, o da onun üzerinde ikinci bir hat şeklinde. Altta zaten siyah bir hat oluşmuş oluyor o anda. İşte bu ayet onu söylüyor. Hatta yetebeyyene lekum sizin için net bir şekilde ortaya çıkıncaya kadar. Ney? El haytüle <laughs> <laughs> bir beyaz şerit ufukta. Enlemesine. Minel kayıt resmets, yani ayrılıyor kesin olarak siyah şeyden hattan çünkü siyah hatta ufku ufku boydan boya altta bir siyah ıı, ışık ıı, şey yani karanlık bir hat oluşuyor. Minel fecir dediği de fecir tarafından yani kızıllığın kızıl koridorun oluştuğu taraftan. Burada üç tane ışık var en az. İşte o anda üst taraftaki o şey hariç üst taraftaki dahil değil yani yayan, yaran, ufku yaran bu üç ışık. Üste tırmanan ışık ne? O fecrik-i İşte o ana kadar yemeye içmeye devam ediyoruz.